Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Emanet dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yepyeni e, e, Yaman Kırımlı ve Seher Kırımlı'dan oldukça güzel kareler geldi ve e, dizinin bu seferki e, konusu ise izin ver olacak ve yeni bölümde e, yani yeni bölümde Seher ve Yaman'ı biz e, balayında göreceğiz. Yaman Seher'e balayına gitmeyi e, gide- gider miyiz diyor ve birlikte balayına gidecekler. Çok keyifli günler yaşanacak arkadaşlar. Kar keyif olacak. Sizler de kaçırmayın. Özel görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, çok şahane kareleri göreceğiz. Unutulmaz kareler göreceğiz arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlersiniz ve Emanet dizisinden şahane görüntüleri sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.